Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle Scratch programındaki ikinci uygulamamız olan İsmini Canlandır uygulamasını yapacağız. Evet, şimdi başlıyoruz. İlk olarak buradaki kukla 1 yazan kedi kuklasını siliyoruz. Ve ilk olarak dekorumuzu ekleyelim. Sağ alt köşede bir dekor seç bölümünden benim seçtiğim dekor buradaki parti dekoru. Sizler çok daha farklı bir dekor seçebilirsiniz tabii ki. Ve şöyle bir kukla seç bölümünden, harfler bölümünden isminize ait olan harfleri sırasıyla eklemenizi istiyorum. Ben Aylin ismini oluşturacağım. Evet, A harfini ekledik. Şöyle alalım. Tekrar bir kukla seçi tıklıyoruz. Harfler bölümünden Y harfini seçiyoruz. Şöyle. Dediğim gibi bu tasarımı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sizin hayal gücünüze kalmış. Yine harfler bölümünden L'yi ekliyorum. Sonra bir kukla seç, harfler. Yalnız bakın burada bu harf grubu var. Şu mavi var. Bir de şöyle alttaki, yani 3 çeşit harf grubu bulunuyor. L'yi eklemiştik. Şimdi İ harfi yok İngilizce olduğu için. Şöyle düzelteyim. Evet. I'yi da ekledim. Ve son harfimiz kaldı. Harfler bölümünden N harfini ekleyeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi sahne tasarımımızı tamamladık sayılır. Daha sonraki aşamalarda, şimdi en başta eklemek istemiyorum. Harflerin kodlarını bir bitirelim. Buraya bir karakter ekleyeceğim. Dans etsin istiyorum ve arkaya da bir müzik ekleyeceğiz. Şimdi burada A harfinin kodlarını yazmak istiyorum. İlk olarak A harfi olaylar bloğumuzdaki yeşil bayrağa tıklandığında alalım. Daha sonra burada görünüm menüsünden gösteri seçiyoruz. Şimdi burada yeşil bayrağa tıkladığım an burada A harfini ben göstersin istiyorum. Daha önceden gizlenmiş olabilir ve yeşil bayrağa tıkladığımda eğer ki burada göster yazmazsa harfleri tekrar göremem, yazdığım kodlarda çalışmamış olur.
Devam ediyorum. Daha sonraki ekleyeceğim kod ise yine görünüm menüsündeki görsel etkileri temizle. Görsel etkileri de temizle dediğimizde herhangi bir animasyon, herhangi bir görsel etki varsa bunları temizliyor. Yani sıfırlıyor aslında bazı şeyleri. Ve daha sonra ben kontrol bloğumuzdaki bir saniye bekleyi alıyorum. Yani yeşil bayrağı tıkladığında harfi bana göstersin. Üzerinde herhangi bir görsel etki varsa bunları temizlesin. Ve bir saniye bekledikten sonra da yine görünüm menüsünden renk etkisini, buradaki sayı size kalmış, değiştir diyeceksiniz. 25 değiştir dersek bakalım hangi renk oluyor. Yeşil bayrağı tıklayalım. 25 dediği şu yeşil renkten maviye dönüyor. Ben biraz daha 50 olsa mesela hangi renk olur? Bu tamamen size kalmış. Mor güzel aslında. 50 yapabilirim belki. Bir de 80'i denemek istiyorum. Şöyle pembe. Bu da güzel. Ben moru seçeyim. Siz dediğim gibi istediğiniz sayıyı seçebilirsiniz. Bir de eklediğiniz harfin rengine göre de değişiyor değişimi. Yani yeşilden burada 50 değiştir dediğinizde buradaki bu pembe, koyu pembeye dönüştü. Evet, git diyelim. 50 dedik, ben mor olsun istedim. Bir de her rengi mor yapacaksınız diye bir kural da yok. Bunu mor, bunu pembe, bunu başka bir renk yapabilirsiniz. Renk etkisini 50 değiştir dedim ben. Şimdi ben burada A harfi 1 saniye sonra renk değiştirsin. A harfinden 1 saniye sonra da Y değiştirsin. Yani yeşil bayrağı tıkladıktan toplam 1 saniye sonra A, 2 saniye sonra Y, 3 saniye sonra L, 4 saniye sonra I, 5 saniye sonra da N harfi renk değiştirsin istiyorum. Yani aslında şurada gördüğünüz kod blokları bütün harflerde aslında aynı sayılır. Sadece bu bir yazan yeri 2, 3, 4 ve 5 şeklinde her harf için tek tek değiştireceğim. O yüzden bu kod bloğunu tekrar diğer harflere yazmıyorum tabii ki. Kopyala yapacağım. Kod bloğunu alıyoruz böyle faremizin sol tuşuyla. Mesela Y'nin üzerine geldim. Y hafif şöyle sallandığında mesela onun içine atabilirsiniz demek oluyor. L harfine geldim, attım. I harfine aynı şekilde burada atıyorum. Ve N harfine de atıyorum. Şimdi kontrollerimizi bir yapalım şöyle. Kodlar gelmiş mi? I harfinde görünmüyor mesela. Kod bloğumuzu tekrar I'ya atalım şöyle. N harfine iki kere gelmiş olabilir mi? Hayır. Tamam. Evet. A harfindeki kod bloğumuz bu. Biraz kodları büyüteyim isterseniz. Evet. Yeşil bayrağı tıkladığında harfi gösteriyor. Etkileri temizliyor. Bir saniye sonra da rengini değiştiriyor. Y harfi ise evet 2 saniye sonra renk değiştirsin istiyorum. Dediğim gibi mesela 50, 80'i de beğenmiştik. Bunu 80 yapabiliriz mesela. Evet, burada L harfini gelelim. Bunu da şöyle kodlarını biraz büyütelim. Y harfini 3 saniye sonra rengini değiştireceğiz.
I harfini şöyle, evet, 4 saniye sonra rengini değiştireceğiz. Bunu da 80 yapalım. Bir 50 bir 80 diye gidiyorum. Ve N harfini de yine şöyle biraz büyüteyim. N harfini de 5 saniye sonra renk değiştirsin. Bakalım. Yeşil bayrağı şöyle tıklayalım. Evet. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet. İstediğim oldu. Bundan sonra benim yapmak istediğim şey şu. Mesela N harfi burada 5 saniye sonra renk değiştirdi. Burada A harfi de yeşil bayrağı tıkladıktan toplam 6 saniye sonra görünürlüğü gitsin. Yani gizlensin istiyorum. Fakat bakın tekrar söylüyorum. Toplam 6 saniye sonra. O yüzden ben burada kontrol bloğunu alıyorum ve buraya toplam 6 saniye olduğu için şimdi 1 burada kullandık. Geriye kaç kaldı? 5. 5 saniye bekleyecek. Yani aslında yeşil bayrağı tıkladıktan 1 saniye sonra renk etkisini değiştiriyor. Ve renk etkisini değiştirdikten 5 saniye sonra ise görünüm menüsündeki gizleyi alıyorum ve harfimiz gizleniyor. Bakın aslında olay şu. Kodları da görün. Yeşil bayrağı tıkladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı şekilde toplam yeşil bayrağı tıkladıktan toplam 7 saniye sonra Y harfi gizlensin. 8 saniye sonra L harfi, 9 saniye sonra I harfi, 10 saniye sonra da N harfi gizlensin istiyorum. Bunun için şurada yazdığım iki tane kod bloğunu diğerlerine de yazmam gerekiyor. Y harfine tıklıyorum. Kontrol bloğumuza geliyorum. Saniye beklemizi alıyorum. Y harfi toplam 7 saniyeydi. O yüzden yine buraya 5 saniye bekleyle görünüm menüsünden gizle. Hep 5 yazacağım aslında. Buraya yazacağım 5, mesela şu püf noktayı verebilirim. Ben buraya Aylin yazdım. 5 harfli. O yüzden ben buraya 5 yazdım aslında. İsminiz 4 harfli ise burası mecbur 4 olacak. 6 harfli ise 6 olacak. Evet. Çünkü biz burada toplama bakıyoruz. Değişmeyecek. L harfine gelelim yine. Kontrol bloğumuzu seçelim. L harfi de yine toplam 8 saniye sonra ne yapacak? Gizlenecek. Sonra I harfimiz bizim yine kontrol bloğumuzdan saniye beklemizi alalım. Yine bu da toplam 9 saniye sonra görünüm menüsünden evet, gizlenecek. Ve N harfimize gelelim. N harfi de yine toplam 10 saniye sonra. Yani biz buraya 5 yazacağız o yüzden. Yukarıda 5'i kullanmıştık. Gizlenecek. Evet, şu anki yaptığım uygulamayı yine şöyle bir yansıtıyorum. Yeşil bayrağı tıkladım.
Evet, şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Geri gelmiyor farkındaysanız. Evet, şöyle durdurayım. Şimdi ve bu harflerin geri gelmesini istiyorum. Şimdi toplam 10 saniye sonra N harfi gizlendi. Gördünüz. Yani aslında ben 11. saniyede bütün harfler görünsün istiyorum. Yani yeşil bayrağa tıkladığında olaylar bloğumuzdan alalım. Yeşil bayrağa tıklandığında, şu an N harfindeyiz fark etmez ama yeşil bayrağa tıklandıktan sonra 11 saniye beklesin ve N harfini göstersin. Yeşil bayrağa tıkladıktan 11 saniye sonra N harfini göstersin. Aynı şekilde bu kodun hepsine, bütün harflere kopyalamam gerekiyor. Başlayalım. A'ya kopyaladım. Y'ye kopyaladım. Evet, L'ye kopyaladım ve evet şöyle I'ye kopyaladım. Şimdi bakalım kopyalanmış mı? A'ya bakalım. Evet, Y, L, I ve N. Şimdiki animasyonumuz bu. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hepsi geldi. Şimdi aslında bu animasyonumuzu biraz canlandırma kısmına geçelim uygulamamızın. Az önce söylemiştim, şuraya bir tane insan ekleyelim. Şöyle kuklalarımıza gelelim. Bir kukla seçten şöyle. Burada insanlar sekmesindeki buradaki insanlardan bir tanesini ekleyelim. Mesela bunu ekleyelim. Görüyorsunuz zaten bayağı kostüm de var. Bu şekilde kostüm değiştireceğiz biz bu karaktere ve müzik ekleyeceğiz arkaya. Müzik eşliğinde harfler renk değiştirecek, gizlenecek, geri gelecek ve bu da dans edecek bu insan karakteri. Evet, kuklamız biraz fazla büyük. Şöyle kuklaların büyüklüğünü buradan ayarlıyoruz. Mesela burada 80 yapsam ben kolları, eli görünecek mi L harfinin üstünde? Görünecek. Evet. Şimdi burada kuklanın içine yapacağım tek bir şey var aslında, kostüm değiştirme. Bir önceki uygulamamıza ben sizin kostüm değiştirmenin mantığını öğrenmeniz için farklı bir yol uygulamıştım. Şimdi yeşil bayrağı tıkladığında diyelim ve sürekliyi alalım. Bir önceki uygulamamızda şöyle yapmıştık hatırlıyorsanız. İşte mesela bundaki kostümler toplam 7 tane kostüm var. Bakın şöyle sırası da bu gördüğünüz gibi. Bunları hızlı bir şekilde yaptığınızda dans ediyor efekti veriyoruz. Bunu yapacağız. Çizgi filmlerde de böyledir aslında. Bir sürü o karakterin bir sürü hareketini peş peşe koyarsınız ve o karakter yürüyormuş gibi olur. Aslında yürümüyor. Bir sürü resmin birleşmesi oluyor. Burada da aynı şey oluyor. Yani burada da bu 7 tane kostüm Peş peşe hareket edecek ve belli saniye aralıklarıyla bunu yapacak. Evet, şimdi burada sürekli tekrarlanan bir önceki uygulamamızda kılığına geç, saniye bekle, kılığına geç yapıyorduk. Şimdi burada toplam onda iki tane vardı yengeçte. Birinde kıskaçları açık, birinde kapalıydı. Burada ise toplam gördüğünüz gibi 7 tane uygulama var. Bu 7 uygulamayı da tek tek kodları yazmak çok uzun. Biz kod yazarken her zaman en kısa yol neyse onu yapıyoruz. Ve buradaki kostüm değiştirmedeki en kısa yol da sonraki kostüm. Ve burada biz kontrol bloğundan da saniye bekle yapıyoruz. Ve burada saniye beklemiz 1 saniye çok fazla. 0.5 dersek şöyle gördüğünüz gibi bakın. Evet. 0.5 gayet güzel dans ediyor. Şöyle ekranı da büyüteyim. Gördüğünüz gibi. Evet, 10 saniye oldu. 11. saniyede de hepsi geri geldi. Tek eksiğimiz müzik. Arka fonda bir müziğimiz yok gördüğünüz gibi. Bunu da yine müzik ekle dekorlardan yeşil bayrağa tıklandığında burada sürekli ses bölümüne geliyoruz. Sesini bitene kadar çal. Sonra sesler sekmesinden pop'u siliyoruz. Ve sol alt köşedeki bir ses bölümünden şöyle danstaki seslerden bir tanesini, beğendiğiniz bir tanesini ekleyebilirsiniz. Ben burada dans enerjitik diye yazıyor. Bunu ekledim ve kodlar bölümünden şuradan müziği seçiyorum, sesi seçiyorum. Bu kadar yapacağımız uygulama. Ve şimdi burada ben başlata bastığımızda uygulamamızın bitmiş halini göreceğiz. Ve Scratch uygulamamızda ikinci uygulamamız olan ismini canlandır uygulaması bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.